Şurada bir nokta var, Hegu dediğimiz bir nokta. 100 tane hastalığa iyi geliyor diye öğretildi. Meğerse burası bağırsağı çalıştıran nokta. Bağırsağı onarırsan 100 çeşit hastalığı düzeltebilirsin anlamına geliyor aslında. Alerjiler azalır, bağırsağı düzeltirsen psikoloji düzelmeye başlar, nefesler düzelmeye başlar.
Hegu.
Tabii bu doğumu da tetikleyen bir nokta. Kolay doğum yaptıran bir nokta. Hamileyken değil de hamileliğin son günlerinde artık doğum yaklaştığı zaman kullanılıyor. Süt artıran bir nokta. <laughs> Yani
Nasıl yapacaklar gösterin.
tabii ki akupunktur doktorlar yapabilir ama kendilerine baskı, akupresür dediğimiz baskı yapabilirler. Şu işte iki parmağımızın ortasındaki nokta bağırsağı temsil ediyor. Buraya baskı yapabilirler. Çok kabız kaldıkları zaman da baskı yapabilirler. Küçük bir kürdanla falan uyarabilirler. Doğumu çok rahat yaptım. Sonra süt artırmak için de bu nokta kullanılıyor.
Evde şu hareketi yaparak mesela şu anda bizi izleyen ama sütüm az diyen anneler varsa şu hareketi ne kadar süre yapsınlar?
Evet. Burayı kullanabilirler. Şuraya baskı yapabilirler ama hamileler yapmasın. Burası çünkü rahmi uyaran bir nokta aynı zamanda.
Doğumu hızlandırır.
Doğumu hızlandırır. Hiç gerek yok. Çocuğumu da bu noktayla büyüttüm. Çocuk 4 aylıkken deli gibi gazı var. İğnelerini yapıyordum. 20 dakika içinde çok rahat. Ateşi çıktığı zaman ateşi düşüren nokta.